Yukarıda potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri verilen tepkimelerden hangilerindeki enerji değişimi oksijen gazının sudaki çözünmesi olayındaki enerji değişimi ile aynı türdendir? Oksijen gazının sudaki çözünmesi egzotermiktir. Oksijen gazı suda çözündüğünde potansiyel enerji değerinin azalması gerekmekte. bir ve üç numaralı tepkimelerde potansiyel enerji azalmakta ama iki numaralı tepkimede potansiyel enerji artmakta. Çünkü iki numaralı tepkime endotermik. Biz bir üç egzoyu alabiliriz çünkü oksijen gazının suda çözünmesi egzodur. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Tepkimesinin standart koşullardaki entalpi değeri eksi iki bin kırk dört kilojüldür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Eksi dendiğine göre tepkime egzotermiktir. Tepkimede bir mol C üç H sekiz yandığına göre molar yanma entalpisi eksi iki bin kırk dört kilojüldür. üç mol karbondioksit oluştuğunda iki bin kırk dört kilojül ısı çıkıyor. Ama sıfır virgül üç molü oluştuğunda ne kadar ısı açığa çıkar? iki yüz dört virgül dört kilojül ısı açığa çıkar. Üçüncü öncülde doğru. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda bazı bileşiklerin standart oluşum entalpileri verilmiştir. Buna göre standart entalpisi kaç kilojüldür? Oksijenin standart oluşum entalpisi sıfırdır. Bu tepkimenin delta H değerini bulmak istiyorsak, ürünlerin entalpilerinin toplamından girenlerin entalpilerinin toplamını çıkartmamız lazım. İki tane karbondioksit var. Eksi üç yüz doksan dört. üç tane su var. Eksi iki yüz kırk iki. Parantezi kapattım. C iki H altı eksi seksen beş. Buradan bu tepkimenin delta H değerini bulmak istersek eksi yedi yüz seksen sekiz eksi yedi yüz yirmi altı artı seksen beş. Delta H değerimiz buradan eksi bin dört yüz yirmi dokuz gelir. Yani cevabımız da B şıkkı olur.
Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilen standart koşullarda gerçekleşen tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu tepkimenin girenlerin potansiyel enerjisi ve ürünlerin potansiyel enerjilerine baktığımızda delta H değerini bulurken ürünlerden girenleri çıkartarak delta H değerini buluruz. Karşımıza eksi yüz yetmiş iki kilojül gelmektedir. Bu durumda bir numaralı öncül yanlış. Tepkimemiz üç x'e karşı Y. Yani bir mol Y oluşurken yüz yetmiş iki kilojül ısı açığa çıkmakta. Y'nin potansiyel enerjisi de elli dört olduğu için elli dört kilojül molar oluşum ısısıdır. Doğru. üç mol X tepkimeye girdiğinde yetmiş iki, yüz yetmiş iki kilojül ısı açığa çıkıyor. Peki sıfır virgül üç mol tepkimeye girerse onda biri olduğu için ne kadar ısı açığa çıkar? on yedi virgül iki kilojül ısı açığa çıkar. Üçüncü öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olur.